Merhabalar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Yay burcu için fal açılımı yapacağım arkadaşlar. Hadi alın niyetlerinizi sevgili yaylar. Bakalım falımızda ne çıktı? Yaylar ve yükselen yaylar. Evet, çok güzel çıktı. Sıkıntımız falan hiçbir şeyimiz yok. Allah'a şükür. İş bolluğu, bereketi de var. Sıkıntılarımız evet biraz varsa da geçecek, gidecek inşallah. Hanenin içinde çok güzel bir ay doğuyor. O ay yavaş yavaş dolunaya doğru gidiyor. Evet, yeni başlangıçlar yaptın, artık güzel süreçlere geldin, artık tamamlanma evresine doğru yavaş yavaş giriyorsun. Hemen böyle yakın zamanda bak hiç sıkıntı yok, görüyor musun? Hemen böyle yakın zamanda bir yola gideceksin. Böyle çok güzel bir yol olacak bu sana bak. Dış görünüşünde önemli bir değişiklik yapmak isteyebilirsin bugünlerde. Şimdi böyle nasıl bir şey biliyor musun? Böyle iş yaptığın insanlara ya da etrafındaki insanlara böyle daha güçlü görünmek isteyebilirsin. Bununla alakalı yani insanların bununla alakalı bir takım durumlar olacak. Belki gardırobunu yenileyeceksin. Şimdi böyle insanların sana olan güvenini arttırmak için harekete geçeceğin çok güzel bir zamandasın. Bu hafta bir tık duygusal olabilirsin ama böyle daha hırslı olacaksın. Ya da böyle hani bazı konularla alakalı da resmen patlamaya hazır bir bomba gibi olacaksın. Ama daha hırslanacağın bir dönemdesin. Şimdi böyle <laughs> bu ara hani böyle dolunay olacak ya senin burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunaydan dolayı birazcık böyle vücudun ödem tutabilir. Biraz kiloyla ilgili durumların olabilir. Buna dikkat edersen senin için faydalı olur. Bu hafta hayatında iş, aşk, ilişkiler konularında gerçekten çok verimli bir zamana giriyorsun. Şöyle ki artık net kararlar vereceğin, yani böyle net kararlar vereceğin bir dönemdesin. Evet, hayatında bir netlik olacak. Ama bunu yaparken hani böyle acaba bu ilişkinin içinde olmalı mısın, olmamalı mısın? Ya da bu ilişki evliliğe gitmeli mi, gitmemeli mi gibi hayatında bir netlik olacak. Ama bunu yaparken kırıcı olmamaya özen göster. Evet, önemli bir değişim olmaya başlıyor hayatında. Eğer evliysen, tabii ki kimi yay burcu arkadaşımız da evli değil mi? Eğer evliysen aşk ve çocuklarla ilgili çocuklarına karşı biraz daha dikkatli olabilirsin. Çocukların başına gelecek ufak tefek belki düşer bir yerden, belki kafasını vurur. Çocuklarla ilgili biraz daha ilgilenmen gereken bir zamanda olabilirsin. Ya da eğer çocuk sahibi olmak istiyorsan işte bunun da tam zaman. Olmak istemiyorsan <laughs> ona göre de Önlemini al yani. Evlenmek, yuva kurmak, mutlu olmak gibi durumlar söz konusu. Şimdi mutluluk haberleri var önümüzdeki günlerde. Şimdi böyle bir yıl boyunca, önümüzdeki bir yıl boyunca evlilik, ikili ilişkilerde çok şanslar var. İkili ilişkiler ortaklık ilişkiler olabilir. Ortaklıklarda da sana şanslar var. Evet, dış görünüşünde çok değişiklikler olacak. Yani böyle biraz daha kendini göstereceğin, daha başarılı olacağın bir döneme giriyorsun. Kendinde daha fazla değişiklikler yapmak isteyeceksin. Kendinde daha değişiklikler yapacaksın. İş ve sağlık sorunların varsa şayet bu hafta gözle görülür bir şekilde iyileşmeler olmaya başlıyor. Evet, sevgilin varsa biraz daha sanki yumuşak olmalısın ona karşı. İlişkide şimdi şöyle, eğer sevgili varsa ilişki böyle durağan, yani ne olacağı belli değilse bu ilişkinin. Şimdi böyle ilişkide bir tık ileri gitmek isteyebilirsin ya da sevgilin bunu senden talep edebilir. İlişkilerde önemli kararlar alınacak. Aşk ve ortak ilişkilerde de çok şanslar var. Çok ama çok şanslı bir döneme girmişsin zaten. Evet. Şimdi onun dışında da zaten görüyorsun burada kısmetin, bolluğun, bereketin artıyor. Evet, sıkıntın geçecek gidecek. Bazı konularda destekler göreceksin ailenden. Bazı konularda da böyle bazı kararlar verebilirsin. Eğer ilişkinden memnun, memnun değilsen, şimdi böyle son kararlar verilecek ya artık. Memnun değilsen bitirme kararları. Eğer böyle birazcık fedakarlıklar yapman gerekiyorsa ve gerçekten sevdiğin, değer verdiğin güzel bir ilişkinin içindeysen de fedakarlıklarını yapacaksın gibi görünüyor. Evet. Bakalım neler çıktı tabağımızda da bizim için. Şimdi hemen burada şişman birisi, karşısında bir yılan, aman yalan diyorum. <laughs> Konuşamıyorum. Karşısında bir yılan. Bu ikisi böyle kökten birbirlerine bağlılar. Bunlar karı koca olabilir, iki kardeş olabilirler. Bak şuradaki aile var ya, şu aileyi bekliyorlar sanki. Ve aralarında böyle biraz da böyle dedikodu gibi birazcık konuşmalar geçebilir. Şimdi bu ne olabilir biliyor musun? Bu senin ailen olabilir ya da bu senin ailen olabilir. Bir isteme, bir nişan, bir söz durumu gibi bir şey çıkmış. İşte dediğim gibi ilişkide bir tık ileriye gitmek gibi bir durum var ya. Bu aralar böyle istemeydi, nişandı, kutlamalar, düğünler, böyle şeyler olabilir hayatında.
Şurada sanki namaz kılan biri var. Burada deve yüküyle bir kısmetin var. Burada daha böyle güçlü olmak için adımları atıyorsun. Belki spora yazılırsın. Spor yapmak adına harekete geçebilirsin. Şurada birbiriyle konuşan iki kişi var. Bak, başka bir iki kişiyle. Hani bu iki kişi bu iki kişiyi bir araya getirmek istiyorlar. O yüzden dediğim gibi hemen ön yargılı olmayın. Hemen istememezlik yapmayın yani. Hemen burada bir ev çatısı çıkmış. Ev değişikliği yapmak, ev almak, arsa almak gibi durumlar çıkmış. Ama bir ev değişimi yapacaksınız. Eviniz çok güzel çıkmış. Hani böyle yıllardır istediğim bir ev varsa onu bulacaksın. Burada sanki böyle bir kuş sanki bu. Birinin kafasının üzerine konmuş gibi. Birisinin kafasının üzerine sanki talih kuşu konmuş. Burada bak görüyor musun? Bir anne çocuk, burada bir bayan var. Bunlar üçü bir konuşma yapıyorlar aralarında. Şurada bir yüzük çıkmış. Burada bak 1, 2, 3 kişi buradaki yüzük hakkında konuşuyorlar. Hani acaba olsa mı olmasa mı, kızımız için ya da oğlumuz için hayırlı mı falan gibi konuşmalar yapılıyor olabilir. Çok aydınlık kapılar açılacak önünüzde. Çok az zaman kalmış. Burada kocaman bir böyle melek balığı gibi bir balık. Burada çok büyük bir ağaç çıkmış. Çok büyük mutluluklar yaşayacaksın. Böyle var ya kocaman kocaman kısmetlerin var. Sadece etrafındaki sinsi insanlara dikkat et. Hanenin yakınında bir takım sinsi insanlar var. Onlara çok dikkat et. Onun dışında bir yol açılıyor hayatında. Ama çok güzel bir yol. İyiliğe, güzelliğe gitsin inşallah yolların. Senin için hayırlı olan neyse o olsun. Hadi bakalım. Bir de kartlarımızı çekelim. Bir karıştırayım. Evet. Hadi bakalım. Niyetlenin siz. Yay burcu için olsun. Bunlar düştüğü için bakıyorum. Askıda kalan mevzular ve son ve bitiş çıkmış. Haydi bakalım. <clears throat> Evet, yönetme ve yönlendirme çıktı. Şimdi hayatında böyle seni yönlendiren bazı insanlar olabilir ve sen birilerinin sana böyle seni yönetmesi, yönlendirmesi gibi şeylere tahammül edemezsin. Çünkü ateş grubusun. Yani ateş grubu insanlar yönetilmezler ve yönlendirilmezler. Yani kimse yönlendiremez onları. İsterse yapar, istemezse yapmaz.
Hayatında evet bir başlangıç dönemine giriyorsun. Yepyeni bir başlangıç yapacaksın. Ve bu yapacağın yeni başlangıç gerçekten hayatına çok güzellikler getirecek. Belki iş olabilir, belki aşk, işte evlenmek, yeni bir yuva kurmak, işse belki ortak bir iş yapacaksın. Bu sana çok hayırlı, çok iyi gelecek. Birazcık zihinsel gelgitlerim var. Şimdi bunlar acaba olur mu? Yapabilir miyim? Nasıl olacak falan gibi bir takım gelgitler olabilir kafanda. Birazcık mücadelelerim var. Evet, bu iş konusu, ev konusu, aşk konusuyla alakalı biraz mücadeleler vereceksin ve hayatında hiç almadığın riskleri alacaksın. Evet, şu an bir konfor ve rahatlık arayışı içerisindesin. Yani şuradan bir yerlerden para gelse de biraz rahat etsek falan gibi düşünüyor olabilirsin. Ama gizli düşmanların var. Gizli düşmanlarına dikkat et. Gizli düşmanlara dikkat. Çok yakınında olabilirler sinsiler. Evet canlarım benim, bugünlükte bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.